Ben, Biz ve Zaman. Bu sergi, bireyin içsel dünyasından toplumsal kimliğine, zamanla kurduğu çok katmanlı bağları görünür kılmayı amaçlıyor. Sergimizin küratörlüğünü üstlenen Doçent Doktor Özlem Uslu'nun rehberliğinde Çukurova Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Tekstil ve Moda Tasarımı Yüksek Lisans öğrencileri olarak bu yolculuğu birlikte şekillendirdik. 21 Mayıs 2025 tarihinde Adana Müzesi'nin tarihsel atmosferinde açılışını gerçekleştirdiğimiz bu sergide 14 ayrı eser yer alıyor. Her eser ben ile başlayan ama biz ile tamamlanan bir hikayeyi anlatıyor. Heykel ve enstalasyon gibi mekânsal anlatım dilleriyle beden, zihin, duygu arasındaki etkileşimi yeniden yorumluyor. Zamanın sessiz tanıklığında geçmişten bugüne uzanan bu yaratıcı buluşma bir çağrı, bir sorgulama ve belki de bir hatırlatma anıdır. Her adımda bir iz, her eserde bir ses saklı. Sen de bu çağrıya kulak vermek istersen 21-31 Mayıs tarihleri arasında Adana Müzesi'nde sergimizi müze saatleri içerisinde dilediğin zaman ziyaret edebilirsin. Sanat dolu bu deneyime seni de davet ediyoruz.